Merhaba arkadaşlar. Bugün bana bir paket geldi. Ben bunu oğlum gönderdi sandım. Kitap diye aldım. Dur bakalım içinden ne çıkacak. Bir okuyalım istersen kim göndermiş. Ama kitap diyor bu. Aa, kitap diyor. Yiğit Kargın. Aa, bu Yiğit Kargın'a ait ya. Bu kitap.
Daha on iki gelmemiş daha.
Daha on iki gelmemiş demek ki. Tuğba gönderdim diyor. Almışsın diyor. Dur bir açalım bakalım. Kokulu taş gönderdim sana diyor. Bu Yiğit'in ya. Yiğit. Yiğit'le ikisi mi yaptı acaba? Yo, kitap bu abi. Bu kitap. Tamam, bu kitap. <laughs> Şöyle kitaplar.
Japon. Japonca mı kitap?
<laughs> Neyse. Ay ne güzel kokuyor Bayram. Hmm, öyle güzel kokuyor ki. Çok güzel kitaplar bunlar.
Ver bakayım öyle.
B K M kitap diyor.
Şeyini ver bakayım faturasını.
Faturasını mı?
O kağıdı bana.
Kaç para yazdığı söyler mi? Söylemiyor.
Söyler ya.
Kaç tane olduğunu söylüyor. Parası yok. Para yazmıyor abi. Böyle böyle çizgi film kitaplar. Çok güzel. E, Tuğba'nın şeyi nerede? Kokulu taşlar nerede?
Yok demek ya.
Daha gelmemiş o. Eskiden çizgi film kızlar olurdu aynı bunun gibi.
Hı, birkaç var.
Bunlardan. Pikachu'lardan, evet evet. Böyle bir şey bunlar. Yiğit'in kitabını da açmış olduk. Ben böyle hiç açmam. Alıp alıp onları bir yere dolduruyorum. Neyse.
Bir bakayım bir kitabının birine ya.
Al ikisini, üçüne de bakabilirsin. En az bu, bunda geldi. Bundan şüphelendim ben. Bugün geldi ya. Tubişim öyle bir şey yok annem. Gelmedi, ben almadım daha. Alınca ben yayınlarım anneciğim. Teşekkür ederim annem. Gelir bakalım, yarın bir gün gelir. Kızımızdan kargo gelmiş. Kitap ya. Arkaya attın, bu kırılmadı mı peki?
Neresi kırılacak ya?
Aa, pa-, şey diye, kitap diye gelen kargoları biz oğlanın yatak odasının arkaya atıp atıp duruyoruz. Bunu da attım dediydi benim adam. Bir taraftan da evde inşaat var ya.
Bu kız da bugün dedi ki Fatoş almışsın dedi. Kargoyu dedi. Bir aç da bakayım dedi sana gönderdiğim hediyeyi. Ne hediyesi kızım, ben hediye hediye almadım dedim. Al başıma gelene. Bugün dedim bir kargo aldım ama dedim onu kitap diye aldım ben dedim. Ondan sonra aa, vallahi başına neler geldi bu hediyenin ya. Yazık ya. Tüh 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 tüh. Nasıl güzel bir şeymiş de. Uf. Şuna bak ya, kokulu taşlarmış. Hii. Almış atmış benim adam da, kırılmış mı şeyleri. Üf yazık ya. Yöneticiye gittim, her yeri ayaklandırdım, bana şey gelmiş gördünüz mü diye. Öf öf öf. Paket geldi gördünüz mü, al, alan olmuş. Meğersem biz bilmeden almışız. Ben hiç şey yapmıyorum biliyor musun? Numarayı gösteriyorum. Bitti gitti. Ama Fatma Kargın sen misin? Senin dedin. Verdi kapıdan, ben ne bileyim ben. İnşaat yapıyoruz. Aklım gitti ya. Tüh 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 tüh. Vay be. Vallahi çok çok üzgünüm. Ama çok teşekkür ederim Tuğbişim. Allah razı olsun annem böyle.